Sevgili yay burçları, Ay burcu yay, yükselen yay burcu olanlar, bakalım 13 Nisan 19 Nisan dönemi bir perşembeden bir perşembeye sizleri neler bekliyor tek tek yorumlamaya çalışacağım. Perşembe Jüpiter günüdür. Jüpiter nedir? Genişlemedir, çoğalmadır. En iyicil gezegen olduğu bilinir. Ama yönetici gezegeninizin Jüpiter'in yüksek öğrenim, uluslararası ilişkiler, din, işte felsefe veya ibadet gibi konuları yansıttığını bilmeniz lazım. Jüpiter eğer birinci evdeyse arkadaşlar hafif kilo alma veya belli gezegenlerle açı yapıyorsa ya da birinci ev çizgisine yakınsa yay insanları kilo alır. O yüzden bütün yayları uyarıyorum. Hani ara ara böyle dipnotlar vereceğim ben. Neden? Kilo almaya meyillisiniz. Özellikle uyluk ve kalça bölgesi çok kilo alır. Yaylarda, yay hanımları dikkat edin. O yüzden işte yiyeceğinize falan onu da siz ayarlayın artık. Ben onu karışamam ama kilo almaya yatkınsınız. Fakat normalde yay burcu erkekleri ve kadınları yay gibi kıvrımlı olur vücutları. Sporcu olurlar, gezmeye, eğlenmeye çok düşkün olurlar. Ama dediğim gibi Jüpiter birinci eve yakınsa yönetici gezegeniniz orada bir genişleme verir. Genişleme verir, kilo almaya yatkın olursunuz. Hatırlatmak istedim. Şimdi Jüpiter hep yanlış bilgi veriyorlar arkadaşlar. Mesela bana dün de bir yakın dostum dedi ki işte Jüpiter'le Güneş kavuşum yapıyor dedi. Mesela Salı günü, özür dilerim dün değil evvelki gün Jüpiter'le Jüpiter'le Güneş kavuşum yapıyor Koç burcunda dedi. Koç nedir? Arkadaşlar Koç tartışma, Mars savaş tanrısıdır. Benim mesela Salı çok kötü bir günümdü. Çok kötü bir günümdü. İnanılmaz derecede kötü insanlarla karşılaştım. Normal insanlar inanılmaz derecede kötülük yaptı. Koç burcu olmama rağmen. Neden? Çünkü hayatımda kavgayı ve mücadeleyi çoğaltmıştı. O yüzden Jüpiter çoğaltır ama bazen kavgayı çoğaltır. Bazen küslüğü çoğaltır. Ona dikkat etmek gerekir. Yani Jüpiter hep öyle hep iyi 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 değildir. Bazen de yani bazı burçlarda da işte burcun özelliğine göre bana mesela çok kötüydü salı günü mesela. Çok böyle Birkaç kez sinir krizi geçirdim hatta. Yani tahmin de ediyordum çünkü Koç'ta kavuşumu böyledir yani Jüpiter'in. Jüpiter sizin yönetici gezegeniniz ve her zaman bunu hatırlayın. Her zaman iyicil değil, bazen zorlukları da çoğaltabiliyor. <laughs> Bunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü yaşam dualite, her şey bir dengede kalmaya çalışıyor. İyisiyle kötüsüyle var. Her neyse arkadaşlar, Jüpiter'le ilgili kısa bilgiler verdikten sonra şöyle söyleyebilirim. Hayalini kurduğunuz bir iş, hayalini kurduğunuz bir kişi önünüze gelebilir. Bir şeye sahip olacaksınız, bir şeyleri yoluna koyacaksınız. Hayalinizi gerçekleştirmek üzeresiniz, onu bırakmayın diyorum. Bu hafta bütün yay burçları sarı giysinler ya da ne bileyim ben sarı bir şeyler takılsınlar, takı yapsınlar. Çünkü sarı böyle sizin zekayla birleşecek ve ani başlangıçları tetikleyecek. Olumlu başlangıçları. Kötü bir hafta demiyorum arkadaşlar. Ama şimdi Jüpiter'in Koç'ta olması mücadeleyi arttırıyor. Şimdi yalan söylemeyelim arkadaşlar. Videonun altına yazabilirsiniz. Yani öyle lay lay lom, yani Alice Harikalar Diyarı da değil bu dünya yani. Bazen de gezegenler mesela Koç'tayken, mesela Güneş Koç burcundayken Mezopotamya'da ilk astroloji kuran atalarımız bakmışlar kızıl gezegen gözüküyor. Hemen tombudu tombudu hazırlanmışlar, oklarını yaylarını gitmişler birbirleriyle savaşmaya. Neden? Mars savaş tanrısıdır. Biz ona Merih diyoruz yani. Gözüktüğü anda o kızıl gezegen savaşlar çıkarmış eskiden beri. O yüzden yani Jüpiter Koç'ta mücadeleyi çoğaltıyor. Bunu da hatırlatayım arkadaşlar. Yani üst üste niye geliyor, başımda bela mı var, üstümde büyü mü var deyip bana gelmeyin. Yani bugünlerde biraz mücadeleci olacaksınız hepiniz, onu söylüyorum. <laughs> Niye? Mars biraz kavgaları mavgaları çoğaltıyor. Onu da söyleyeyim. Kavgayı, mücadeleyi çoğaltıyor. Ama yani yine de yay burçları güzel dönemden geçiyorlar. Haberler alacaklar. Bol bol mum yakın, dua edin. Ateş elementini devreye koyun başlangıçlar için. İki tane soru işaretiniz var. Yerini sevince boğacak. Sevince bırakacak. Bu hafta mutlaka sarı rengi kullanın. Uğurlu renginiz sarı ve uğurlu sayınız 6. 6 da uzlaşmayı getirecek ve aynı zamanda 6 sizin iki tane kilidinizi açacak. Nişan, düğün gibi bir olayda gecikmeniz varsa 6'yı sık sık kullanın. 6 kez olumlama yapın, olumlamalar söyleyin veya 6'yı işte dediğim gibi kullanın. Hayata güveniyorum, akışa güveniyorum. 6 kez söyleyin. Bunlar size çok iyi gelecek arkadaşlar. Seninle uğraşan, hayal kırıklığına yaratan ya da hala senin dedikodunu yapan birisi inkar edecek, pişmanlıklarıyla gelecek ama sen kabul etmeyeceksin. Çünkü sisli bir insan, sisler henüz dağılmamış gözüküyor. Herkese inanma, herkese güvenme, her şey yoluna girecek ama sisli, bulutlu insanlardan uzak dur diyorum arkadaşlar. 5 kişi bir araya gelmeniz, toplanmanız söz konusu. 4-5 kişi veya 5-6 kişi. Ben ortalama 5 kişi olarak gördüm. Bir masa etrafında toplanma, gülme, eğlenme veya işte bazı dostlukların pekişmesi var. Onun arkasına sen bir iş sözleşmesini geride bırakabilirsin. Yeni bir işe atılabilirsin. Bu da senin için çok hayırlı olacak efendim. Şimdi arkadaşlar kadersel olarak bağlandığınız bir insan, bir ihanet olabilir, aileden bir ihanet olabilir ama küçük bir ihanet ama yine de sana bazı sıkıntılar getirebilir, onu da söyleyeyim. Fakat toparlayacaksın, kendini toplayacağını görüyorum. Nazar, negatif enerji gibi bir şeyden kurtuluyorsun. Ve bel bölgesine dikkat et, mide ve bağırsak bölgesine dikkat et, et yememeye çalış, etten uzak dur veya işte dikkat et asitli gıdalardan. Yani sağlık sorunlarını hallettikten sonra gerisi kolay gelecek. Yol alıp gidiyorsun hayırlısıyla, güzel günlere doğru yaklaştığını görüyorum. El ve kol hareketlerine dikkat edin. Yani el ve kol hareketlerine derken kolu çarptığınızda falan veya elde kolda şişme varsa mutlaka doktora gözükün. Elle ilgili bazı sorunlar belirebilir. Çabuk yorulabilirsiniz. Kaslarınızı çalıştırın. Buna şey verin, hani zaman verin. Siz spor yapmaya zaman verin. Çünkü el ve kolla çalıştığınızda sıkıntılı süreçleri bitireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Bir de bir hediye alabilirsiniz. Hediye sizi fazlasıyla sevindirecek ve duygusal anlamda nişanlanmak, evlenmek isteyen birileri var. Ya sizden birisi ya arkadaş çevren ya da evlatlarından biri, bilemiyorum. Hanede sevinçli bir kalabalık gözüküyor. Bunun da hızlanması için Ya Halik zikrini veriyorum. Tekrar sayısı 731'dir. Rabbimin rahmeti, bereketi ve iyilik kapıları sizinle olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın efendim.